Ya bu şu dakikadan sonra P U B G'ye başlamak bence zor ya. Öleceksin, çok çok kez öleceksin. Niye öldüğünü sorgulayacaksın. Bak gördün mü? Çocuk mesela şimdi ölecek. Umarım sorgular niye öldüğünü. Umarım bu da sorgular yani. En iyisi Minecraft takılayım. Yani Minecraft'a da gerek yok. <laughs> O kadar da değil. Ee, ama yeni çıkan oyunlara yönelebilirsin. Yeni çıkan, kimsenin bilmediği oyunlara yö- yönelebilirsin. Ama tabii ki de yani imkansız değil. Öğrenmek imkansız değil P U B G'yi. Şu, şu dakikada başlasan da öğrenebilirsin. Ama inan bana çıldırırsın kanka yani. Kafayı yersin yani hani. Ya ben bile hala daha böyle her maçı kazanamıyorum. Her maç bir şeyler oluyor, saçma sapan ölüyoruz. Bir gerek yeri geliyor bir level adam vuruyor. Yeri geliyor on level adam vuruyor falan. Garip garip şeyler yaşıyoruz hala. Ya ben bile bu sıkıntıları çekiyorsam yeni başlayacak bir oyuncuyu düşünemiyorum yani. O da bir dursun ya az daha. Altta da adam var çünkü. Ya bir de P U B G'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi ne biliyor musun? Rank sistemi olmayışı. Yani yeni başlasan da benim oyunuma denk geliyorsun. Yıllar saatin olsa da benim oyunuma denk geliyorsun. Yani Ranked'da da böyle, şeyde de böyle. Normal maçta da böyle. Ya Ranked'da da bu arada rank eşleştirmesi yok. Nerede campliyor bu ya? Neyin üzerine çıkmış olabilir? Tam Vault mu? Hı. Burada niye bir ayı var kanka, bu ne?
Yürüme. Neyse işte. Ayı yani. Hmm. Makro kullansam günah olur mu? <laughs> Olur. <laughs> Makro günahtır. Makro caizdir hocam. Alttaki adamla uğraşmayacağım ya. Ya Counter Strike, Valorant iyi oynayan adam P U B G iyi oynayamaz ya. Bu da yani oynar ama bayağı bir oynaması lazım. Ya çünkü eğime bak. Ya bu oyundaki eğim sistemi biraz farklı. Şimdi Counter'da scope açma olayı yok. Ya Counter'da mesela koşuyorsun böyle. Bak Counter'da mesela şu olay çok zor. Mesela koşuyorsun koşuyorsun duruyorsun sıkıyorsun. P U B G'de mesela öyle değil abi. P U B G'de böyle koşarken ateş edebiliyorsun. Yani bak şu hareketlerde Red Dot'un nereye tutturursan mermi oraya gidiyor. Bak. Ne oluyor lan? Bir şey anlatıyorlar anasını satayım. Kanka bir şey anlatıyorum. Yani o yüzden hareketli ateş etme olayı var. P U B G'yi oynayan adam da Valorant'ta C S'de bir tık sıçıyor. Çünkü ya oradaki eğim mekaniği farklı. Adam yani ben kendi örnek vereyim mi? Kafam yanıyor yani. Ne yapacağımı şaşırıyorum. P U B G'deki gibi oynamaya çalışıyorum ama yürürken ateş etmeye çalışıyorum. Ama mermi sekiyor yani. Mermi oradaki noktaya gitmiyor. En büyük problem o. Bu, bu tarz oyunların arasındaki fark aslında o yani. Ben koşarken bak şu, şu dört x'in noktası, ben yürüyorum şu anda bak mesela. dört x'in noktası neredeyse mermi oraya gidiyor. Yani yürürken mermi kontrolü yapabiliyorsan zaten her türlü o adamı vurursun. Mermiye falso verebiliyor muyuz? Ya ben veriyorum. Biraz daha var.
Vuruşu yapmak kolay değil. <laughs> Ama sen senin için öyle ben, ben bunu iz- seni izleyince kolay zannediyorum. Abi ben ya karakterlerin şimdi şöyle bir şey var abi, ben benimle karşılaştıramazsın ya. Ben çok şeyini biliyorum oyunun. Mesela karakterin oturma süresini, işte ne bileyim sağa giderken ki atacağı adımı, bunların şeylerini biliyorum hep. Ne oluyor lan burada? O yüzden abi bu nasıl headshot değil lan? İlk attığım net headshot'tı bu arada. O yüzden ne yapıyor lan bu? Ya burada nasıl bir tezgah var ya? Ha o harbi zor bir oyun yani, neyse. De- Devam o ki oyun zor bir oyun. Ya bence diğer oyunlara nazaran öğrenmesi de zor bir oyun. Çünkü ya kötü bir oyuncu yani ya da oyuna yeni başlayan bir oyuncu ya oyunu oynayamıyor kanka. Sadece ölüyor. Yani sadece ölerek nasıl öğrenebilirsin bir oyunu bilmiyorum. Mesela bak ben Arena Breakout'a başladım. Oyunu oynayabiliyorum çünkü rank sistemi var, bir şey var, cart var, cürt var. Yani oyunun içinde kalıyorum, anladın mı? En azından böyle bir ya, movement'ları tanıyorum, oyunda şeyler yapıyorum. İyi de bir oyuncu olsan ölüyorsun kanka, boyuna ölüyorsun. Yani ne o teker niye alıyorsun ya reis ya? Ayıp ediyorsun ya. Ben senin tekerini alıyor muyum yani? Bak mesela Char fena değildi. O biliyordu oynamayı. Yine öldü ama yani çok şey değişmedi. B dört B dört takılıyor kral. Ah. Ya oğlum. Aa lan üç tane mermi dibinden geçti.
Rank sistemi yok mu arenada? Oğlum var bu arada ya. Arenada rank sistemi yüzde yüz var. otuz level'a gelene kadar karşına hep bambiler geliyor. Özellikle ya abi şey var. En önemlisi mesela mesela farm falan giriyorsun. Oyuna yeni başladığında karşına salak atıyor. Ee, şu anda ben bizim çocuklar otuz level mesela. Onlarla oynarken hep karşıya iyi hep, hep otuz level atıyor. Kendim girince hep salaklarla oynuyorum. Bariz yani var. Kesinlikle var. Oğlum sen ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Bu ne oğlum? <laughs> Heyecanlandı. <laughs> Tamam lan. Güzel movement attı orada. O hareketin devam bende biterse sıçtın kanka. E, o gitti bu var. Arkadan da çocuk darlıyor bu arada. Bu arabanın altı birazcık daha şey ya. E, yere yakın olduğu için a, yani çok ayaklardan vuramıyor. O yüzden boyuyorum. Aslında ben maçtan sonra şeye geçeyim ya. Öbür arabaya. Öbür araba daha iyi. Urus değil de neydi o? O arabanın adı Aston Martin ha. O Aston Martin'in en iyisi bence. Beyler. Ne böyle oldu bu fight?
Aa, oğlum. Aa, iki de iki. Ama bir daha sekmez kanka. Yere kaçtı zaten. Kafanın yanından. Abi sniper'da da bu sıkıntı var ya. Vuracağın adam bir kere kaçırdın mı yok yani. Yok ediyor seni bir anda. Yamarlar. Fantazistini oynayalım be. Bir daha vardı. Öldü o. Öldü. Kas gücü falan olması lazım. Airdrop almış herhalde. Hamas evde iki airdrop'u da bu almış. Wow. Bunun arabası vardır arkada ya bu arada. Adamın arabaya devam. Ama onun da tekerlekleri yok ki. Arkada var mıdır acaba araba? Oğlum nasıl darmadağın olmuş buralar ya. Ben burada adam olacağını sanmıyorum hiç. Bir araba vardı orada aynen. Ortam fena ya. Tarkov oynamadım da şey oynuyorum. Arena Breakout oynuyoruz bu aralar. E F T tarzı. Ya, E F T'den biraz daha hızlı. Keyifli. Bakalım. Bunu öğrenmeye çalışacağım.
Alev gizleyici daha güzel çünkü daha stabil. Aha, aha, hapşuracağım, hapşıramadım ya. <clears throat> Hapşuracağım diye seyfe çektim. Kaçtı hapşuruk. Mekan güzel şurası. Alırız burada. Her yere hakimiyeti var. Vallahi üşendim adam aramaya ya. Adamlar gelsin. Arena Breakout daha çıkmadı P C R'ıma. Nasıl çıkmadı lan? Ben, ben ne oynuyorum o zaman Arena Breakout? Arena Breakout yerine ne oynuyoruz oğlum biz o zaman? Arena Breakout çıktı. Steam'e çıkmadı sadece. Steam'e de gelecek. Geleceğim geleceğim. Oha, buraya kadar çıkıyor. Oldu olacak bir de şunun da üstüne çıkıyor. Oha. Oha. Oldu olacak bir de şunun da üstüne. Hatta bir de buradan adam vurayım ha. Oha.
Tam maç satmalık yer ha. Burası safe değil mi? Kill gameplay abi. Bu, bu maç böyle oldu ama böyle olmamalıydı. Herkesin üstüne rushlayacağım. Rushlayayım dedim böyle bir saat sonra. Yani adam da yok ki etrafta, baksana bomboş alanın ortasındayım. Şu anki alanın ortasındayım yani. Bir göremedik ama. Ama başı güzeldi Allah'tan da. Başı sonunu kurtarır abi. Ha? Ah be. Abi nasıl headshot değil o ya? Abime nasıl H S değil o abime? Of. <laughs> Hiç beklemiyordu öyle bir headshot yemeyi.
Bu adamın uzak silahını duyamadım bu arada. Set üçü var. Ee, oyun sonunda A V M falan sakladıysa sıkıntı. Bu hamle yapmadan ben de yapmayacağım ya. Hala sıkmadı. Tekli bir silah var. Tek atan bir silah var. A V M'si olabilir. Veya Linux'ı da olabilir de emin olamadım. Çık kanka artık arabayla. Bu kadar smoke attın. Koşarak çıkmayacaksın herhalde değil mi? Koşarak mı çıkacaksın gerçekten? Ya arabayla geldiydin oraya diye. Kanka bu çocuk kim ya? Adam Aa, adam Phase yedide kanka şu ağacın arkasına geçmiş. Aşama yedi tanklıyor ya. Hocam oynayacağınız oyuna birader ya. Aşama yedide şu ağacın arkasında ne arıyorsun? Niye sıkıyorsun kanka? Öldü o. Neyi anlayamadı acaba kardeşim? Oğlum aşama yedide çocuk şurada ya. Allah aşkına şurada ya. Abi şurada aşama yedi buradan bana sıkıyor ha. Yatmış yere. Bunlar gaz vurmuyor mu abi? Gaz çantası falan da yok. Gaz öldü zaten eleman ya. Beni, beni vuracağım diye gaz öldü kanka. Yani G G. G G abi. Bunu öğretemedi oyunu hala oyunculara ya. Abi gaz, gaz, gazdan alana girmiyorlar yani. Niye bilmiyorum. Vurmuyor herhalde. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube tarafı. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. G G's.
Şahin Arslan da elli lira göndermiş. Merhabalar Yağız'ım. Ankara'dan Burak Bey'e selam gönderir misin? Seviliyorsun. Burak Bey selamlar. Bakın YouTube'dan da izlersiniz kendinizi Burak Bey. Ankara'dan Burak Bey'e Şahin Arslan'dan selam gönderiyorum. İletiyoruz. Allah'a emanet olun. Cici.